17. Bölüm. İnsan zeka oyununa kalkınca biraz yalan söylüyor. Ben de fener bekçilerinden söz ederken tam tamına doğrucu davranmadım. Gezegenimizi bilmeyenlerde yanlış izlenimler uyandırabilecek bir yola saptım. İnsanların dünyanın yüzeyinde kapladıkları yer çok küçüktür. Dünyada yaşayan 2 milyar insan, mitinglerdeki gibi sıkışık bir şekilde yan yana dursalar, 20 mil uzunluğunda ve 20 mil genişliğindeki bir alana kolaylıkla sığarlardı. Yani dünyanın bütün insanları en küçük Pasifik adasına yerleştirilebilir. Bunu büyüklere söylerseniz size inanmayacaklardır. Kendilerinin büyük yer kapladıkları kanısındadırlar çünkü. Kendilerini baobablar kadar önemli görürler. İyisi mi söyleyin, hesabını yapsınlar. Sayılara bayılırlar. Hesap işlemleri hoşlarına gider. Ama siz vaktinizi bu gereksizliklerle neden öldüreceksiniz? Bilirim, bana güvenirsiniz. Küçük Prens dünyaya indiğinde hiç kimseye rastlamayınca şaşırmıştı. Tam yanlış gezegene geldiğine inanacaktı ki sarı bir halkanın kumda kımıldandığını gördü. "İyi geceler," dedi Küçük Prens saygıyla. "İyi geceler," dedi yılan. "Hangi gezegende bulunuyorum acaba?" "Dünyada, Afrika'da." "Demek dünyada hiç insan yok." "Burası çöldür. Çöllerde kimsecikler olmaz. Dünya büyüktür," dedi yılan. Küçük Prens bir taşın üstüne oturarak gözlerini göğe dikti. "Acaba," dedi, "bir gün hepimiz kendi yıldızımızı yeniden bulalım diye mi yıldızlar böyle parlıyor? Gezegenimi görüyor musun? Tam tepemizde. Ama nasıl da uzaklarda." "Güzelmiş," dedi yılan. "Ne yapmaya geldin buraya?" "Bir çiçekle başım dertte de." "Ya," dedi yılan. Bir sessizlik oldu. Küçük Prens yine konuşmaya başladı. "İnsanlar nerede? Çölde biraz yalnızlık duyuyor kişi." "İnsanların arasında da yalnızlık duyulur," dedi yılan. Küçük Prens uzun süre yılanı inceledi. "Sen ne garip bir hayvansın," dedi. "Parmak kadar kalınlığım var. Ama bir kral parmağından daha güçlüyümdür." Küçük Prens gülümsedi. "Çok güçlü olamazsın. Hem ayakların da yok. Yolculuk bile edemezsin. Seni gemilerin gidemeyeceği kadar uzaklara götürebilirim." Küçük Prens'in ayak bileğine altın bir bilezik gibi dolandı. "Dokunduğum her yaratığı geldiği yere toprağa yollarım. Ama sen tertemizsin ve bir yıldızdan geliyorsun." Küçük Prens susuyordu. "Şu kaskatı dünyada böylesine güçsüz oluşun acıma duygusu uyandırıyor içimde. Sana yardım edebilirim. Günün birinde gezegeninin özlemine dayanamazsan benim..." "Seni çok iyi anlıyorum," dedi Küçük Prens. "Yalnız niye öyle bilmece gibi konuşuyorsun?" "Benim için çözülemeyecek bilmece yoktur," dedi yılan ve sustular.
18. Bölüm. Küçük Prens çölü geçerken bir çiçeğe rastladı yalnızca. Üç taç yapraklı sıradan bir çiçekti bu. "Günaydın," dedi Küçük Prens. "Günaydın," dedi çiçek. "İnsanlar nerede?" diye kibarca sordu Küçük Prens. Çiçek eskiden bir kervan görmüştü. "İnsanlar mı?" diye tekrarladı. "Galiba 6-7 insan var. Yıllar önce görmüştüm. Ama kim bilir şimdi neredeler? Rüzgarla sürüklenmişlerdir. Kökleri yok, yaşamları güç oluyor bu yüzden. Hoşça kal," dedi Küçük Prens. 19. Bölüm. Küçük Prens yüce bir dağa tırmandı. Dağ olarak şimdiye kadar yalnız kendi gezegenindeki 3 yanardağı görmüştü. Onlar da ancak dizlerine geliyordu. Hatta sönmüş yanardağı tabure olarak kullanırdı. Kendi kendine, bu yükseklikteki bir dağdan bir bakışta bütün dünyayı ve bütün insanları görebilirim diye düşündü. Ama sipsivri tepelerden başka bir şey ilişmedi gözüne. "Günaydın," dedi usulca. "Günaydın, günaydın, günaydın," diye karşılık verdi yankı. "Kimsiniz? Kimsiniz? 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 Hepiniz dostum olun. Yapayalnızım. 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 Ne tuhaf bir gezegen," diye düşündü Küçük Prens. Her yer kuru, her yer sivri, her yer sert ve acımasız. İnsanlarda da düş kurabilme gücü hiç yokmuş. Ne söylerseniz onu tekrarlıyorlar. Benim gezegenimde bir çiçeğim vardı. Söze ilk o başlardı. 20. Bölüm. Küçük Prens uzun süre kumlar, kayalar, karlar arasında düşe kalka yürüdükten sonra bir yola ulaştı. Yollar eninde sonunda insanların oturduğu yerlere çıkar. "Günaydın," dedi. Baştan başa gül açmış bir bahçenin önünde duruyordu. Güller bir ağızdan "Günaydın," dediler. Küçük Prens onlara baktı. Hepsi de kendi çiçeğine benziyordu. "Kimsiniz?" diye sordu. Şaşırmıştı. "Bizler gülleriz," dediler güller. "Aa," dedi Küçük Prens. Yüreği üzüntüyle doldu. Çiçeği evrende bir eşi daha bulunmadığını söylemişti. Oysa işte tek bir bahçede bile ona tıpatıp benzeyen 5000 çiçek vardı. "Görsene kızardı," dedi kendi kendine. Kim bilir nasıl öksürür, kendisine gülünmesin diye ölüyormuş gibi yapardı. Ben de ölmemesi için seve seve ona bakıyormuşum gibi yapardım. Çünkü aşağıdan almazsam gerçekten ölmeye kalkardı. Sonra da şunlar geldi aklına. Eşsiz bir çiçeğim var diye kendimi zengin sanırdım. Oysa sıradan bir güle sahipmişim. Sıradan bir gül, ancak dizlerime kadar yükselen, biri belki hepten sönmüş, 3 yanardağ. Demek hiç de büyük bir prens değilmişim.
Ve sonra çimlere uzandı, ve ağladı.
21. Bölüm. İşte o sırada tilki geldi. "Günaydın," dedi. Çevresine bakınıp kimseyi göremeyen Küçük Prens, "Günaydın," dedi tatlı bir sesle. "Buradayım," dedi ses. "Elma ağacının altında." "Kimsin sen?" dedi Küçük Prens. "Güzelliğine diyecek yok." "Ben tilkiyim." "Gel oynayalım. Canım çok sıkılıyor." "Seninle oynayamam. Evcil değilim." "Kusura bakma," dedi Küçük Prens. Biraz düşündükten sonra ekledi. "Evcil ne demek?" "Buralı değilsin besbelli. Ne arıyorsun burada?" "İnsanları arıyorum. Evcil ne demek?" "İnsanlar," dedi tilki. "İnsanların tüfekleri vardır. Ava çıkarlar. Hepimizin rahatını kaçırırlar. Bir de kümeslerde tavuk beslerler. Başka dertleri yoktur. Yoksa piliç mi arıyorsun?" "Hayır, dost arıyorum." "Evcil ne demek?" Artık kimselerin umursamadığı bir geleneğin gereği. Bağlar kurmak demektir. Bağlar kurmak mı? Evet. Söz gelimi sen benim için şimdi yüz binlerce olan çocuğundan birisin. Ne senin bana bir gereksinmen var, ne de benim sana. Ben de senin için yüz binlerce tilkiden biriyim. Ama beni evcilleştirirsen birbirimize gereksinme duyarız. Sen benim için dünyada bir tane olursun, ben de senin için. Biraz biraz anlıyorum, dedi Küçük Prens. Bir çiçek var, galiba beni evcilleştirdi. Olabilir, dedi tilki. Dünyada neler olmuyor ki? Ama bu dediğim dünyada olmadı. Tilki şaşırmış, meraklanmıştı. Yoksa başka bir gezegende mi? Evet. O gezegende avcı var mıdır? Yok. Bak bu çok ilginç. Peki ya piliç? Yok. Hiçbir şey tam istendiği gibi olmuyor, dedi tilki için çekerek. Ama hemen konuya döndü. Hayatımda hiç değişiklik yoktur. Ben piliçleri avlarım, insanlar beni avlar. Bütün piliçler birbirine benzer. Bütün insanlar da. Doğrusu epey sıkıcı. Ama beni evcilleştirirsen hayatım günlük güneşlik oluverir. Öteki ayak seslerinden apayrı bir ayak sesi tanırım. O sesler korkuyla kavuğuma kaçırtır beni, seninki ise tatlı bir ezgi gibi yer altından çağıracaktır. Bak, öteki buğday tarlalarını görüyor musun? Ben ekmek yemem. Buğdayın önemi yok benim için. Buğday tarlaları bana bir şey demiyor. Bu çok acı ama senin saçın altın renginde. Beni evcilleştirsen ne iyi olurdu bir düşün. Altın rengindeki başaklar seni anımsatacak artık. Başaklardaki rüzgarı dinlemeye can atacağım.
Tilki sustu ve uzun bir süre Küçük Prens'i süzdü. Ne olursun evcilleştir beni, dedi. Çok isterdim ama vaktim az. Dostlar edinmeli, yeni şeyler tanımalıyım. Yalnız evcilleştirdiğin şeyleri tanıyabilirsin, dedi tilki. İnsanların tanımaya ayıracak zamanları yok artık. Aldıklarını hazır alıyorlar dükkanlardan. Ama dost satan dükkanlar olmadığı için dostsuz kalıyorlar. Dost istiyorsan beni evcilleştir işte. Evcilleştirmek için ne yapmalıyım? Çok sabırlı olmalısın. Önce benden biraz ötede çimlerin arasında oturacaksın. Şöyle, ben seni göz ucuyla süzeceğim, sen ağzını açmayacaksın. Çünkü sözcükler yanlış anlama kaynağıdır. Her gün biraz daha yakınımda oturursun. Ertesi gün Küçük Prens yine geldi. Hep aynı saatte gelsen daha iyi olur, dedi tilki. Söz gelimi öğleden sonra saat 4'te gelecek olsan ben saat 3'te mutlu olmaya başlarım. Her geçen dakika mutluluğum artar. Saat 4 dedi mi meraktan yerimde duramaz olurum. Mutluluğumun armağanını veririm sana. Ama gelişi güzel gelirsen içimi sana hangi saatte hazırlayacağımı bilemem. Ayinsiz olmuyor. Ayin ne demek? O da artık kimsenin umursamadığı bir gelenek. Bir günü öbür günlerden, bir saati öbür saatlerden ayırır. Söz gelimi peşimdeki avcıların bir ayinleri var. Her perşembe köylü kızlarla dans ederler. Bu yüzden perşembe benim için eşsiz bir gündür. O gün bağlara kadar uzanırım. Avcılar belirsiz günlerde dans etselerdi, bütün günler birbirine benzeyecek, ben de hiç keyif çatamayacaktım. Küçük Prens tilkiyi evcilleştirdi. Ayrılık saati yaklaşınca tilki, "Ah!" dedi. "Gözyaşlarımı tutamayacağım." "Suç sende," dedi Küçük Prens. "Sana kötülük etmeyi düşünmemiştim. Kendin istedin evcilleşmeyi. Orası öyle. Şimdi de gözyaşlarını tutamıyorsun. Orası öyle. Öyleyse bundan bir kazancın olmadı. Oldu, oldu, dedi tilki. Başak tarlaları meselesi. Sonra ekledi. Git bir daha bak güllere. Seninkinin eşsiz olduğunu anlayacaksın. Sonra gel helalleşelim. Sana bir sır vereceğim. Küçük Prens güllere bir daha bakmaya gitti. Siz benim gülüme hiç mi hiç benzemiyorsunuz. Şimdilik değersizsiniz. Ne sizi evcilleştiren olmuş, ne de siz kimseyi evcilleştirmişsiniz. Tilkim eskiden nasıldı, öylesiniz. O da önceleri tilkilerden bir tilkiydi. Ama ben onu dost edindim, şimdi dünyada bir tane. Güller güç duruma düşmüşlerdi.
Güzelsiniz ama boşsunuz, diye ekledi. Kimse sizin için canını vermez. Buradan geçen herhangi bir yolcu benim gülümün size benzediğini sansa bile o tek başına topunuzdan önemlidir. Çünkü üstünü fanusla örttüğüm odur. Rüzgardan koruduğum odur. Kelebek olsunlar diye bıraktığımız birkaç tanenin dışında bütün tırtılları uğrunda öldürdüğüm odur. Yakınmasına, böbürlenmesine, hatta susmasına kulak verdiğim odur. Çünkü benim gülümdür o. Sonra tilkiyle buluşmaya gitti. Hoşça kal, dedi. Hoşça git, dedi tilki. Vereceğim sır çok basit. İnsan ancak yüreğiyle baktığı zaman doğruyu görebilir. Gerçeğin mayası gözle görülmez. Küçük Prens unutmamak için tekrarladı. Gerçeğin mayası gözle görülmez. Gülünü bunca önemli kılan uğrunda harcadığın zamandır. Küçük Prens unutmamak için tekrarladı. Uğrunda harcadığım zamandır. İnsanlar bu gerçeği unuttular. Sen unutmamalısın. Evcilleştirdiğin şeyden her zaman sen sorumlusun. Gülünden sen sorumlusun. Küçük Prens unutmamak için tekrarladı. Gülümden ben sorumluyum.